Evet köpük, günaydın aşkım. Topu mu almak istiyorsun kızım? Ay aşkımla top oynayacağız biz, tamam. Hadi köpük, atıyorum kızım, hadi koş. Hadi getir bana, getir. Evet. Hadi annesinin kızı. Hadi aşkım. Getir aşkım bana. Aferin. Getir. Getir kızım. Ver bana. Aa, köpük versene. Niye yere attın aşkım? He? Hadi gel. Hadi gel. Gene atalım. He? Atayım mı aşkım? Hadi. Hadi koş kızıma. Of of. Daha havadan kaptı köpük. Getir aşkım. Oy, bıraktı. Evet. Evet. Good morning köpük, değil mi kızım benim? Hadi. Getir kızım. Dişle. Hadi. Oy, yakalayamadın mı kızım? Oy, yakaladı sonunda. Getir. Evet. Evet. Bu bizim Çin aslanımız köpük. 8 aylık oldu. Çok sempatik, top oynar annesine. Sevişir. Annesinin sevgi yumağıdır. Değil mi aşkım kızım? Hadi bakalım, atıyorum köpük gene. Hadi koş kızım. Hadi aşkım benim. Evet. Evet, köpüşümüze sevgi sözcüklerine mutlu oluyor. O da herkesi mutlu ediyor. Au, hadi aşkım. Evet. Demek ki insanoğlundan. Hadi köpük ver aşkım. Ver kızım. Aferin. İnsanoğlu namkördür denmiş. Evet ama bu hayvanlar asla namkör değiller ve sevgiye karşılık sevgi veriyorlar. Evet köpük. Hadi aşkım. Bak bu da benimle oynamak istiyor. İnatçılık yapıyor. Köpük. Hadi kızım ver. Ver aşkım. Beni elinde oynatmak istiyorsun değil mi? Seni gidi seni. Hadi aşkıma koş. Getir kızıma benim. Ah tatlışım benim. Aşkım benim. Oh bir tanem benim. Hadi köpük. Köpük nasıl oturuyor kızım? Göster aşkım. Hadi. Gel. Gel bakalım. Köpük nasıl oturuyor? Gel. Göster bana. Köpük nasıl oturuyor? Gösterecek mi kızım? Hadi gel. Köpük nasıl oturuyor aşkım? Hadi otur. Otur. Aferin benim kızıma. Köpük nasıl uyuyor aşkım? Ay aşkım benim. Annesinin bir tanesi bak. Hayvanlar hiçbir zaman namkör değildir insanlar kadar. İnsanlar öyle bir namkördür ki bu da buna zaten temsili. Değil mi kızım benim? Herkese günaydın, good morning de.